Günaydın, günaydın. Modadil Akademisi'nden merhabalar, Ahmet Taşpınar ben. Dünyada bir sistem var. Bu sistem arz talep üzerine kurulu. Bu arz talep ifadesi ne olabilir? Kimi tüylerini dökmek ister, kimi saç çıkarmak ister. Kimi kilo almak ister, kimi kilosundan kurtulmak ister. Sonuç itibariyle herkesin ihtiyacını karşılamak için bir sektör ortaya çıkmıştır. Bunlardan biri de, nasıl bağlantı kuracağız bilemedim ama böceklerden kurtulalım. Hani alo böcek hatları vardır ya, onlar gibi. Böceklerle ilgili Avrupa'yı istila eden böcek, sıçan, ha, e, haşerelerle ilgili bir haberimiz olacak. Efendim tabii bunu da ekonomiye bir şekilde, paraya bir şekilde bağlayacağız. Bağlayalım. Buyurun haberimize. An infestation of rats, wasps and flies across Europe last summer made for a very good year for Rentokil Initial. Avrupa çapında geçen yaz sıçan, eşek arısı ve sineklerin istilası Rentokil, Rentokil Initial için çok iyi bir yıl oldu. Şimdi tırnak içerisinde olmasının sebebi şu. Ya bir şeyler istila ediyor, böcek istilası var ama elemanlar bu işten sağlam nemalandılar diyor. Infestation istila yerine insect invasion kullanılabilir tabii ki. Böcek istilası. Make for neden olmak. Bakın bu çok önemli. İyi bir yıl geçirmelerine sebep oldu. Lead to, cause, bring about, give rise to, trigger, induce ifadeleri kullanılabilir. Thanks to the heat wave, the pest control company reported double the number of call-outs to deal with wasps and fourteen percent more rat problems. Sıcak dalgası, ısı dalgası sayesinde. Demek ki bu böceklerin, haşerenin çoğalmasının sebepleri ısı dalgasıymış. Isı dalgası, sıcaklık dalgası sayelerinde, sayesinde bu böcek kontrol şirketi, biraz önce ismi geçen bu şirket, reported double the number of call-outs to deal with wasps. Eşek arılarının üstesinden gelmek, onları ele almak, onlarla baş etmek için iki kat daha fazla telefonları çağrılmış veya başvuruda bulunmuş. Kendileri çağrılmış iki kat daha fazla. Ve sıçan problemi ise yüzde on dört daha fazla olmuş. Hmm. Arkadaşlar para kazanıyorlar tabii bu işten. Thanks to yerine because of, due to, owing to, on account of, in view of ifadeleri kullanılabilir. Report bildirmek yerine notify, state ve inform kullanılabilir. Call out çağrılma olduğunu zaten söyledik biraz önce. Deal with yerine de tackle ve handle ifadeleri kullanılabilirdi.
That translated into an eight point eight percent rise in underlying pre-tax profits to three hundred eight million pounds, with Pest Control Division sales up to ten percent in Europe and four percent in the U K. Yine rakamlar var ama buradaki that translate into ifadesi önemli. Bu translate into dönüşmek. Bu yani ya, bu böceklerin artışı, sıçanların artışı sekiz nokta sekizlik bir artışa dönüşmüş. Nerede? Pre-tax. Yani o vergilendirme öncesindeki karında, karı oluşturan kısımda yüzde sekiz nokta sekizlik bir artış ortaya çıkarmış. Sağlam para kazandık diyorlar. Bu da üç yüz sekiz milyar dolar, e, dolar dedik, düzeltiyorum. Pound'a bir, e, poundluk bir miktara direkt ulaşmış ki with Pest Control Division böcek kontrolü bölümü, departmanı satışı Avrupa'da yüzde on, İngiltere'de ise yüzde dörtlük bir satış ortaya çıkmış artış olarak. Translate into'yu beraber bilmek lazım. Bu da şu anlama gelir ki, bu da şu sonucu ortaya çıkartıyor ki, e dönüşüyor ki gibi, e, aktarabiliriz. Rise artış ifadesi yerine increase, soar ve increment ifadeleri kullanılabiliyor. Underlying temelini oluşturan. Pre-tax profit'i vergi öncesi kar ve division'da bölüm, departman ve section olarak Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Son cümlemize geldik. Rentokil acquired a record forty-seven businesses globally in twenty eighteen. Bu firma, bu şirket rekor olarak iki bin on sekizde tüm dünyada kırk yedi tane, buradaki elimizdeki business ifadesini tabi Türkçe'ye ticarethane, işletme diye çevirebiliriz. Rekor kırk yedi işletmeye ulaşmış, elde etmiş. Attain ve get kullanılabilir. Küresel olarak ifadesi yerine de worldwide, all over the world kullanılabilir. Efendim, bugünkü haberimizde Rentokil adlı firmanın, dünya çapındaki firmanın haşere çoğalmasından dolayı elde ettiği kâra bağlayan haberimizi gördük. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere. Esen kalınız efendim ve videoyu da likelamayı unutmayınız.